Yani bizden öncekiler bedenin temizliği konusunda obsesif değillerdi. Biz obsesifiz. Mesela işte atıyorum ayakkabıyla namaz kılınır diyorsun. Adam ayakkabının altında işte bir yerden gelmiş idrar varsa falan yürüyorsun toprakta işte. <laughs> Anladın mı? Ayakkabının altında şey kalır mı ya? İdrar kalır mı, anladın mı? Mesela takılıyor. Sahabe döneminde olsa o mescitte namaz kılmaz. Yani bugün çoğu insan şey yapmaz. Bunu kabul etmez mesela. Toprağa secde etmeyi şey sanıyor adam mesela. Bir takvasızlık sanıyor. Normalde klasik dönemde fıkıh kitaplarında bir adamın e, toprağa secde etmemesi, bak toprağa secde etme imkanı varken halı kullanması istikbar gibi ele alınıyor. Bu bir kibirdir. Yüzünü toprağa sürteceksin. Senin en şerefli organını toprağa sürtüyorsun secdede. Halı koyduğun zaman yüzüne kıyamıyorsun. Ama bugün adam nasıl anlıyor onu? İşte oradan birisi geçtiyse, idrarını yaptıysa, idrar ayakkabısında kaldıysa, ayakkabısı toprağa geldiyse toprakta pis oldu falan. Toprak öyle pis olur mu ya? Anladın mı? Bu, bu obsesyon, bizdeki obsesyon yani. Gazali de bunu söylüyor. Öncekilerinkini bilmiyorlar çünkü diyor. Evet. Mesela Resulullah'ın ashabı seccade sermeden yerde namaz kılıyor. Ki bu zaten tam kulluğa yarışan da bu yani. Yüzünü toprağa sürtmek değil mi? En şerefli organını toprağa sürtmek. Zaten sembolik anlamı bu yani. Toprağa sürtmek normalde ne demek? Tezellülün dibi demek, zirvesi demek yani. Bir adamın karşısında yüzünü toprağa sürtmek. Onu Allah karşısında yapıyorsun işte sadece. Secdeyi sadece Allah'a munhasır kılan da o. Eğilmek değil yani olay. Yüzünü toprağa vermek. Dolayısıyla seccade sermeden yerde namaz kılıyor. Mesela bugün misafirliğe gidersin, adam halının üzerinde bile kılmaz. Halının üstüne seccade serecek. Tamam işte bu yani. Seccade sermeden yerde namaz kılıyor. Yalın ayak yollarda dolaşıyor. Bak düşün. Sen ayakkabıyla namaz kılıyorsun. Yalın ayak gezip namaz kılıyorlar mı? Kılıyorlar. Direkt etine de yiyor orada yani. Elbisen falan da değil. Bir necaset olsa ayakkabıda etinde olur yani. Uyuyacakları zaman altlarına bir şey sermeden toprağa uzanıyorlar.